Manzarayı.
Evet.
<laughs> Çok güzel bir deniz manzarası var arkadaşlar. Burada liman manzarası var. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Peki nereye gidiyoruz? İniyoruz da?
Denizaltı.
Deniz altına gidiyoruz arkadaşlar. Burada çok heyecanlıyız. İlk defa böyle sabahın köründe çıktık geldik buraya. Deniz altına gidiyoruz. Şimdi sen arkadaşlara günaydın de. Ama onları bilmiyorum videoyu ne zaman görecekler. Belki gün içinde görecekler. Ama sen gene de günaydın de. <laughs> Günaydın.
Evet.
Hadi bakalım, heyecanlı mısın?
Evet.
Tamam. Bakar mısınız? Denizin kokusunu alıyor musunuz? Çok güzel burada. Oo, balıklara bak Elif. Anam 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 anam, milyon tane balık var.
Nereye?
Nasıl nereye? Şuraya baksana karşıya. Milyon tane küçük küçük balık. Görmüyor musunuz ya? Videoda göstereceğim sonra. <laughs> Elif'e bakar mısın şimdi duramıyor. Koşturuyor hemen. Elif, orada boyları ölçeceklermiş, ona göre alacaklarmış. Boyu kısa olanları almıyorlarmış, haberin olsun. Elif, hala vazgeçme şansın var. Söyleyeyim sana, istersen vazgeçebilirsin. Kim önce inecek Elif? Elif inecekmiş. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Şimdi <laughs> aşağıya gidiyoruz, bay bay. Dönemezsek videomuz yaşar artık. Yavaş yavaş kızım in. Hemen wow dedin. Hemen suyun içindeyiz Elif şimdi. Gel. Oraya şeyin yanına oturma canım. O merdivenin yanına oturma, gel. Rahat bir yere doğru gidelim. Burada da kameradan yukarısını görebiliyorsunuz. Bu taraf hiç görünmüyor ama diğer taraf görünüyor bak. Şu anda burası suyun altı. Bak. Şeyi görüyor musun balıkları? Elif, balıkları görüyor musun? Büyük balık da var. Çok iyi ya, tertemiz içi. Bak şurada büyük balık da var bak aşağıda. Görüyor musun? Arkadaşlara. Arkadaşlar yaklaşık herhalde bir 20 metre kadar falan baştan sona. Şöyle size uçak kabini gibi bir şey yani, böyle bir uçak kabininden biraz daha basit. Ama şu anda suyun içinde olmak çok şık. Bakar mısınız şuraya? Balıkları görebiliyorsunuz burada. Burada da görünüyor balıklar. Görüyor musunuz Lera? Bak küçük balıklar binlerce var. Aman Allah'ım arkadaşlar, bilmiyorum görünüyor mu? Çok fazla balık var. Çok küçük küçük, çok fazla. Şeye benziyor. İçi uçağın içine benziyor. Üst tarafı böyle. Onun gibi bombeli. Lera korkuyor musun yoksa? Sen de yukarı çıkmaya korkuyorsun, aşağı inmeye korkuyorsun. <laughs> Her şeye korkuyorsun.
Elif sen de korkuyor musun? Oo bak balıklar şov yapıyorlar, gördün mü Lera? Hepsi ip halinde geziyorlar, bakar mısın? Bak kuyruk şey yapmışlar ha. Gösteri yapıyorlar sanki, şunlara bak. Hii, milyon tane ya. Hepsi bir arada yüzüyor. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Aman Allah'ım, orada büyükler gidiyor. Toplu halde geziyorlar hepsi. Daha çıkamadık arkadaşlar burada. Elif bak hepsi burada, burada, burada hepsi gidiyorlar. Aman Allah. Oo bak bak bak. Milyon tane çıktı şimdi. Çünkü hareket edecek şimdi yakında. Alttan böyle bir motor gibi bir şey hareket etti. Onun için hepsi fırladılar birden. Şimdi info verecekler herhalde. Anlatacaklar şimdi.
Ladies, gentlemen and dear children, welcome to Nemo, Turkey's first tourist submarine.
İngilizce. Türkçe olunca arkadaşlar ben açacağım, size de dinleteceğim.
Capacity can sail 4 hours continuously and can stay up to 72 hours underwater.
Arkadaşlar milyon tane balık var. Hepsi buradalar şimdi. Büyük ihtimalle bunlar için yem atıyorlar. Onlar da bizim bu pencerelerin etrafında toplanıyor.
Our submarine can carry 46 Nemo, which has a length of 20 meters, width of 4 meters, height of tons, has the ability to dive and surface within out of history and to witness the charm and beauty of the deep blue sea.
20 metreymiş denizaltının boyu arkadaşlar. Ve 106 ton ağırlığındaymış. Arkadaşlar şu anda hareket ettik. Hareket ettik ama daha dibe dalmadık. Dibe dalmak için biraz daha ilerleyecek sanırım.
Prepare yourself for a unique experience.
Şimdi buradan çok balık gelecek bak bu taraftan. Görüyor musun balıkları? Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum ama milyon tane balık geçti şimdi yanımızda.
Hanımefendiler, çocuklar.
Şimdi de Türkçe anlatacak.
Türkiye'nin sahip olduğu ilk turistik denizaltı Nemo'ya hoş geldiniz. Dalış organizasyonu süresince elektronik sigara dahil tütün ve mamullerinin tüketimi yasaktır.
Bak şimdi ilerliyoruz.
Dalış süresince kaptanlarımız bilgi vermedikçe lütfen yerlerinizden kalkmayınız. Dünya ve en sıkı emniyet sistemlerine sahip Nemo yüksek batarya kapasitesiyle 10 saat kesintisiz seyir imkanı ve 72 saate kadar su altında kalabilme özelliğine sahiptir. 46 yolcu kapasiteli 110 metreye kadar inebilen Nemo, 80 saat boyunca tüm yolcularına yetebilecek yedek oksijen tüpleri ve gıda destek malzemesi şartları müsaade ettiği takdirde İkinci Dünya Savaşı sırasında Türk sularına sığınmaya çalışırken bu güvenliği için dalış süresince kaptanlarımız bilgi vermedikçe lütfen yerlerimizden kalkmayalım.
Şu anda gidiyoruz diyor.
Nemo bölmelerde bulunan can yelekleri ve duman maskeleriyle buluşmuş tarihi batıkların gizemli dünyasını keşfetmeye ve bu mavi derinliklerdeki büyüleyici güzelliklere tanık olmaya davet ediyoruz.
Bak. Bir de batıklar varmış bak, bu batıklara gidiyoruz. Burada gösteriyor bak gideceğimiz yerleri.
Eşsiz bir deneyime hazır olun.
Hazırız biz de, hadi bakalım inşallah görebileceğiz mi? Denizin altı dalgalı değilse, temizse o zaman göreceğiz.
The British and pro-de Gaulle French army entered Syria on June 8, 1941, and began to move towards Lebanon.
Arkadaşlar Elif'i bıraktım geride çünkü burası daha iyi görünüyor buradan. Şu anda çok yakınız. Tam kabindeyiz.
Syria, Iraq and Lebanon were under the control of the French Vichy government, which was working together with the Germans.
Kaptanın yanındayız. Torpilli bölümdeyiz şu anda.
Şimdi o Çanakkale Savaşı'nda İngilizlerin batırdığı bir Fransız batı gemisi var.
In June 1941, French Prime Minister sought permission to allow the Egyptian forces to pass through the territory of Turkey.
Oraya doğru gidiyoruz. Onun hikayesini anlatıyor İngilizce olarak. Birazdan Türkçe de anlatacak.
Turkey rejected this occupied Thessaloniki and to ferry the troops and supplies from the port of Thessaloniki with their own merchant ships and deploy the territorial waters of neutral Turkey to Lebanon.
Şuradaki kamerada da gösteriyor arkadaşlar. Bakın o üst kamera. Daha yani yukarıda gidiyoruz. Dalmadık henüz. Arkadaşlar sizi en torpilli yerde götürüyorum ha, söyleyeyim size.
Saint Didier's destiny was drawn.
Bak şimdi aynı hikayeyi bir de Türkçe olarak anlatıyor.
3 British flaggers from British Air Force Base in Cyprus had bombed the escort ship Lady Frank, and she was sunk into refuge in a neutral port in Turkey by pulling the
O geminin nasıl battığını anlatacak. Birazdan da o geminin yanından geçeceğiz.
Hazır hazır.
Turkish flag.
İngilizce info bitmek üzere. Türkçe'ye dalınca vereceğim.
The governor of Antalya, who closely followed the events, requested the ship leave Antalya and did not allow the ship.
Balıkları görüyor musunuz arkadaşlar?
One of the torpedoes missed the bow of the ship and went in the direction of the Antalya port.
Zannedersem şu anda sabit duruyoruz gittiğimiz yerde. Çünkü orada ben yukarıda bir torpil gibi bir şey görüyorum bakın.
The torpedo did not encounter any obstacles and missing the ship, it exploded in the port.
Orada bekliyoruz. Dalacağımız nokta orası.
As a result, the people who had seen that the ship began to sink rushed into their boats to help. The crew who had jumped into the sea and started swimming were rescued by Turkish fishermen.
Bakın oradan dalgıç şimdi dalıyor arkadaşlar, yukarıdan görüyor musunuz?
As the result of the hit, Didier was buried quietly in the water at 22 hours.
O dalgıç şimdi bizim yanımıza gelecek.
While the ship was sinking, 5 soldiers in the place.
Evet, şimdi dalgıç girdi arkadaşlar. Birazdan denizaltının yanına doğru yüzecek. Yanımızda olacak. Biz de dalacağız zaten ondan sonra. Evet, şu anda kaptan da bakın denizaltının üstünü görüyoruz şu anda. Evet. Uçak gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çift pilot gidiyoruz.
Başı çocuk.
Çift kaptan gidiyoruz.
Pilotlar hariç. Şaşkınlar tam şamandıranın önüne gelerek hareket. Hava kaçıranlar için. Görüş çok güzel bugün ha.
Arkadaşlar şu anda dalıyoruz bakarsın. Orada gösteriyor bakın ekranda. Birazdan kaybolacak orası. Yavaş yavaş iniyoruz.
Anlaşıldı, takip ediyoruz.
Ve kaptan dedi ki görüş çok güzelmiş. İnşallah güzel bir görüntüyle. Arkadaşlar gittik, daldık şu anda suyun içinde denizaltı tamamen. Kameranın görüntüsü tamamen gitti. Şurada da şeyleri gösteriyor. Forward, upward, yani ön ve arka seviyeleri gösteriyor.
Dipten olan mesafemiz burası.
Oradan gösteriyor. Oradan gösteriyor.
Dipten olan mesafemiz burası. Derinliğimiz.
O derinlik de orada, evet, çok teşekkür.
Var.
Arkadaşlar 35 metre derindeymiş bu bahsettiğim gemi.
Gemi cephelerde yayılarak Akdeniz'in mavi sularına kadar uzanmıştır.
Şimdi burada Türkçe olarak o geminin hikayesini anlatıyor.
Savaş ilan etmesinden yaklaşık 10 ay kadar sonra Fransa'nın
Bilemiyoruz. Görüş açısı çok iyi dedi ama görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz bilmiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Tam kamerayı yokluyor balıklardan bir tanesi.
işgalden kısa süre sonra Fransa'nın
<laughs> Müthiş.
Süper ya.
Orta Doğu sömürgelerindeki 1941'de Suriye'ye girerek Lübnan'a doğru ilerlemeye başladı.
Şu anda ben bakınca bir şey göremiyorum ama arkadaşlar. Geldi. Oo, dalgıçlar geldi bakın arkadaşlar.
Suriye, Irak ve Lübnan, Almanlarla işbirliği yapan Fransız Vichy
Görüyor musunuz? Çok küçük görünüyor ama. <laughs> Selam. Harika.
Gördüm.
hükümetinin kontrolü altındaydı.
İki tane dalgıç.
Başbakan Pétain 24 Haziran 1941'de Vichy hükümeti elçisi Jacques Benoît Michel aracılığıyla
Şimdi yaklaşıyoruz.
Onlar yön veriyorlar arkadaşlar.
askeri kuvvetlerinin Türkiye topraklarından geçmesi için izin istedi. Türkiye, tarafsızlığını korumakta ısrarlı olduğu için bu teklifi reddetti.
Harika, müthiş bir görüntü arkadaşlar.
Vichy hükümeti için artık bir seçenek kalmıştı.
Tertemiz.
O da Fransa'dan çıkacak askeri malzemeyi Alman ve İtalyanların kontrolündeki Doğu Avrupa üzerinden geçirip Alman işgalindeki Selanik'e getirmek ve Selanik limanına getirilen asker ve malzemeleri buradan kendi ticaret gemileriyle önce Yunan adaları, sonra da tarafsız Türkiye'nin karasuları takip edilerek Lübnan'a ulaştırmaktı.
Yanlış anlamadıysam o da görüntü çok temiz dedi. Dibi gösterdi. Hoş geldin. Çok güzel görünüyor buradan. Otur kucağıma. Şimdi birazdan yan tarafa geçecek o dalgıç abiler. Otur. Rahatsız etme ama. Al.
Batı'yı da görüyorsun değil mi?
Gemilerin rotasındaki Yunan adaları zaten Almanların işgali
Tam şurada. Tabii görünüyor.
Evet.
altındaydı.
Batının kış tarafı görünüyor şu anda.
Ayrıca herhangi bir tehlike
Evet şu an
Dönce sancak taraftan göreceksiniz.
anında gemiler Türk limanlarına sığınmayı düşünüyor.
gördünüz değil mi arkadaşlar?
Bu sıralarda Kuzey Afrika'da Rommel'in kumanda ettiği Alman ordularına destek sağlayan Alman yanlısı Mareşal Pétain'a bağlı Fransız donanmasından Saint-Didier isimli Fransız destek gemisi bir savaş gemisi eşliğinde seyrediyordu.
Evet, o batan gemi işte. Şu anda hikayesini anlattıkları batan gemi. Babacığım şimdi Elif, Elif, bu taraftan gemi çıkacak bak şimdi.
Bu gemi Vichy hükümeti emrindeydi ve Kuzey Afrika'daki Rommel ordularına cephane, silah, zırhlı ve tekerlekli araç.
Harika görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu taraftan şimdi görünecek bu doğal gerçek bir batık gemi.
Saint-Didier'in kaderi Kıbrıs'taki İngiliz hava üssünden kalkan 3 İngiliz uçağı tarafından Saint-Didier'ye eşlik eden
Bir Fransız gemisi. İngilizler batırmış bunu. Hikayesini anlattı ama şimdi ben dinlemedim arkadaşlar.
saat 12.50 sularında aniden gelen bir uçak tarafından
Daha sonra bakarsınız. Onlar da bizim videomuzu yapıyorlar.
Ha, gel sen gel.
Cephane yükü geminin de Fransız 7, Antalya limanına birkaç kilometre kala tarafına gerçekleştirerek tarafsız bir ülke olan Türkiye'ye sığınmak olmuştu.
Merhaba merhaba abi. Oh, hem de hepsi çekiyor çünkü zannedersem arkadaşlar bugün
Olayları yakından takip eden dönemin Antalya valisi Haşim İşcan, Ankara ile yaptığı görüşmede geminin limana girmesine izin verilmemesi yönünde talimat alınca gemiye geri kaptandan Antalya'yı terk etmesini istiyor.
Oo, bakar mısınız arkadaşlar? Balıklara bakar mısınız? Binlerce balık var orada. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Ancak Kaptan Martin gemiye hasar olduğunu, ancak gece karanlığında terk edebileceği konusunda söz verince razı oldu.
Çok güzel. <laughs> Harika. Bak. El sallıyor arkadaş. Bilmiyor ne kadar ünlü olacak. <laughs> Merhaba merhaba. Ünlü yapacağım seni.
Saint-Didier'in kaptanı Martin de Antalya iskelesine 500 metre uzaklıkta o sırada buğday yüklemekte olan Çanakkale Şirebi'nin 20-30 metre kadar içinden gemi yaptı.
Çok güzel görünüyor.
Yukarıdan görüyorum.
Saatler 16.14'teydi.
Çok keyifli bir iş yapıyor arkadaşlar dalgıçlar.
Gemi artık kendini tam güvenlikte sandığı bir sırada 4 Temmuz 1942 Cuma günü görüşmelerden yaklaşık 2 saat geçtikten sonra uçak pilotu Antalya semalarında yeniden göründü.
Gemiyi çok kısaca duydum buradan. O zamanki Antalya valisi almamış limana ve dışarıda kalmış. Orada da batmış gemi.
Evet, hiç biraz yaklaşmış.
Saint Didier'in üzerinde 5 Bristol Blenheim bombardıman uçağı ve 4 Gloster Gladiator avcı uçağı dolaşmaya başlar. Falezlerin üzerinden bu savaşı seyreden halkın hiçbir engelle karşılaşmayan torpil suyun üstünden gemiyi ıskalayarak iskelede patladı.
Bakın anlatıyor, bakın o zamanki hikayeyi. Müthiş bir görüntü ya. Çok heyecan verici bir görüntü arkadaşlar. Devasa bir gemi.
Bu patlama sonucunda sular 10-15 metre yükselerek Tophane'ye kadar çıktı, rıhtıma bağlı teknelerde büyük hasar oluştu.
Böyle görüntü
Devasa bir gemi.
Birinci uçak ıskalayınca ikinci filikalarından umudu kesen mürettebat denize atlayıp yüzerek ya da teknelerin yardımıyla kıyıya ulaştı. Ki günümüzde hala askeri araçlar, silahlar ve mühimmatlar.
Arkadaşlar bakar mısınız? Harika görünüyor ya. Ben ilk bu gemi batı olduğunu duyunca ben bunu doğal olmadığını düşündüm. Yani bir gemi getirip batırdılar diye düşündüm. Hikayesini ancak şimdi duydum sizinle beraber.
O torpido patladığı için battı yani, anladın mı?
Arkadaşlar bakın burada, bakar mısınız?
Bak şimdi.
Buradan top yediği için burası torpidosuymuş geminin.
Torpido, torpido.
Buradan top yediği için batmış gemi. Normalde buradan yemese belki batmaz. Bakar mısınız ama ne kadar büyük. Oo, felaket tabii ki. Bu yüzden batmış gemi arkadaşlar. Bunu göstermek için getirmişler bizi bu tarafa. Çok müthiş bir görüntü arkadaşlar. Muhteşem bir görüntü. Yani devasa bir şey. Nasıl anlatayım size? Devasa bir şey.
Elimden geldiğince yaklaşmamaya çalışıyorum da
Ve çok fazla da balık var şu anda burada. Her yer balık, öyle söyleyeyim size.
o yüzden biraz hızlı gitmeye
Oo, arkadaşlar büyük balıklar da var. Bakar mısınız şu alttaki balıklar arkadaşlar? Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok büyük ve renkli balıklar var. Balık adamlar bize eşlik ediyor arkadaşlar. Bunlar bizi bırakmadılar. Zannedersem onlar yön de veriyorlar denizaltıya.
fırça açıyorum. Fırça açıyorum abi.
Arkadaşlar çok fazla balık var. Felaket derecede balık var. Ama benim tahminimce balıkları burada bu denizaltı firması da besliyor olabilir. Daha güzel bir görüntü oluşması için. Çok şık. Bakar mısınız yukarıya? Görüntü muhteşem. Ne kadar gösterebiliyorum size bilmiyorum ama. Arkadaşlar müthiş ya, müthiş.
Bayağı bir şeyleri süzüyor şu an.
Ama bu batık gemi çok büyük bir gemiymiş arkadaşlar. Kaç metrelik bir gemi? Keşke dinleseydim infoyu, dinlemedim. Çok büyük bir gemi.
Oo, arkadaşlar bakar mısınız? Balıklar görünüyor mu bilmiyorum. Evet, aslında bayağı da bir net görünüyor. Çok büyük balıklar var arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar balık adam şov yapıyor. <laughs> Şimdi onlar denizaltıya yön veriyorlar arkadaşlar. Aşağı yukarı sağa sola diye. Çünkü çok yakın geçmeleri gerekiyor batık gemiye.
Birinci cam seviyesinde.
Abi geminin büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Yani muhteşem bir şey ya.
Görmeye devam edebiliriz.
Çok büyük bir batık bu.
Göreceksiniz şimdi. Birazdan göreceksiniz abi.
Şu çapa deliğine bakar mısınız?
Şeyler göreceksiniz abi.
Arkada çok büyük balıklar vardı arkadaşlar. Yakalayamadım onları, gösteremedim size.
Yukarıda geliyoruz herhalde.
Felaket derecede çok fazla balık var.
Çok çok güzel.
Bakar mısınız arkadaşlar görüntüye?
Şamandıralar altına çarpıyor.
Biraz geri çek. Muhteşem, muhteşem. Bilmiyorum şimdi. Çok güzeller ya.
Çok akıntı akıyor.
Güzel güzel abi.
Harika görünüyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar gemi devasa, gemi gerçekten ürkütüyor, ben size öyle söyleyeyim. Şu anda burada yok görüntü. Şu anda denizaltıyı döndürüyorlar arkadaşlar yavaş yavaş. Diğer tarafa dönüyoruz. Bakarak gideceğiz gene. Сейчас другой стороной. Şimdi öbür tarafa döndü şu anda. Bir daha söyle, bir daha söyle. Diving yapmak istiyorsun inşallah.
İstiyorum.
İnşallah. Şu anda olmaz o. Belli bir yaştan sonra olur. Oo bak. Şunlara bak. Çok güzeller. Balıklara bakar mısınız? Ne var? Bak orada da var bak bir tane balık adam. Çok güzeller ya. Muhteşem. Balıkları görüyor musunuz? Milyon tane balık var arkadaşlar. Oo şuna bak, şuna bak. Gördün mü balığı? Ne kadar güzel bir balık gitti. Çok rengarenk bir şeydi. Bak bak bir tane büyük balık görüyor musun büyük? Kocaman bir tane balık. Çok güzel ya, çok keyifli. Arkadaşlar git git bitmiyor batık, git git bitmiyor. Çok büyük bir batıkmış gerçekten. Burada da geminin öbür ucuna geldik arkadaşlar. Şu anda tam diğer ucundayız. Geminin bittiği yer burası da. Arkadaşlar ben tam fark edemiyorum tabii de kaptan söylüyor ki şu anda dibi görüyormuşuz, yani denizin dibini görünüyormuş şu anda. Arkadaşlar çıktık şimdi. Yeniden yüzeye çıktık. Burada görüyoruz bak. Yukarıya çıktık. Zaten güneş ışığından belli, güneş ışığı görüyoruz artık. 20 kişi varmış, 21 kişi. Ama şu anda limandan öbür tarafa doğru bakıyoruz.
Arka tarafa doğru bakıyoruz. Bak. Heh, Lera. Ve, tutun kızım oraya, ben anneni tutayım. Heh. Of, çok güzel. Arkadaşlar görüntüye bakar mısınız? Falezlerdeyiz şimdi. Antalya'nın ünlü falezlerini görüyoruz. Çok yakın olduğumuz için istediler burayı da görelim böyle.
Evet, ayrıca tur olarak şey yapıyorlar.
Harika. Elif, battığımız yer şurasıydı bak, daldığımız yer. Gemi oradaydı. Yani çok da yakındaymış aslında gemi, görüyor musun? Heh, denizaltı olduğu buradan belli. Çok güzel görünüyorsun. Heh. Bak, falezlerin görüntüsü çok güzel. Bak orada bir de mini şelale var. Hızlandı şu anda Elif, sıkı tutun. Babacım hızlandı. Arkadaşlar şu daldığımız yer şuralarda, bakın geride kaldı. Tam ortada geminin battığı yer. O Fransız gemisi oraya kadar gelmiş. Antalya'ya almamışlar, limana almamışlar. Orada da İngiliz uçakları onu batırmış. Nereden kalktıysa o İngiliz uçakları. Limana geldik. Arkadaşlar. Denizaltıyla denizin üstünde geldik. Antalya limanının arkadaşlar manzarası muhteşem. Size onu da göstereyim. Biz hangi şeye binmiştik hatırlıyor musun? <laughs> Bunlardan hangisiydi? Çok sakin herhalde. Daha sabah çok erken arkadaşlar. Onun için çok sakin liman. Geldik. Önce biz ineceğiz galiba Elif. Mecburi çünkü. Biz inmezsek hiç kimse inemeyecek. Evet, ilk yorumlarınızı alalım. Nasıldı? Biz hala yorumlarınızı alamadık. Nasıldı? Beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Gerçekten <laughs> Lera zaten çok istiyordu arkadaşlar. Ya bense böyle 50-50 diyebilirim size. Çünkü daha fazla balık bekliyordum. Daha fazla böyle büyük büyük balıklar falan bekliyordum.
Ben.
Balık çoktu ama çok küçüktü balıklar gerçekten. Arkadaşlar enteresan tabii ki. Denizaltıya nerede bineceksin bir daha, ne zaman bineceksin? O açıdan enteresan. Ve gemi çok büyük. Batık gemi muhteşemdi. Ben gemi denince bana ben zannettim böyle küçük bir gemi gibi bir şey, yat gibi bir şey. Onlar orada batırmışlar onu, gidip ona bakıyorsun diye düşündüm. Ama muhteşem bir gerçek gemiymiş. Çok büyük bir gemiymiş. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz? Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Size bakın yat limanını göstererek bay bay yapayım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi, bay bay. Siz de bak, söyleyin bakalım, beğendiniz mi beğenmediniz mi?